Levent. Levent Hocam.
Levent. Levent abi. Levent Hoca. Levent Hoca.
Şansım var. Şanssız.
Arayan bulursa şunu alsın.
Benim çocuk nerede? Levent Hoca, Levent Hoca.
Levent Hoca.
Çocuk nerede bizim bilgisayarı şey yapacak olan çocuk?
Geliyor içeride.
Çağıramıyor. Ha geldi o çocuk. Gel lan buraya gel. Bilgisayarın başına.
Oğlum zaten geçiyor. Buraya Kameraman Süleyman.
Hayır, hayır, ben oraya geçmeyeceğim. Tamam o zaman kenarda
Tamam mıyız? Arkadaşlar, Özel Uğur Okulları Süper Amatör Lig Kura Çekimi'ne hoş geldiniz. Ee, hemen uzatmadan e, hakemler temsilcimiz Adil Hocama lafı veriyorum.
Ee, arkadaşlar, e, süper amatör e, müsabakalarla ilgili e, kazasız, belasız, sakatsız e, iyi bir e, playoff grubuna kaldınız. Başarılar, tebrikler. Diğer maçlarda başarılar dilerim.
TÜFAD temsilcimiz Sayın Doğan Hocam.
E, merhaba. E, zorlu bir süreçten geçtiniz. E, Denizli'yi temsilen e, altı takımın içindesiniz. E, playoff e, zor bir süreç. E, herkes koyduğu hedefi yakalamak amacıyla e, attığı, e, vurduğu gol olsun. E, herkese başarılar diliyorum.
S A L Komiserler Derneği temsilcimiz Vedat Hocam.
Ben de tüm takımlara, katılan takımlara başarılar diliyorum. İnşallah sağlıklı, sakatsız, güzel bir playoff turu olur. Hepinize başarılar diliyorum.
Sağ olun.
A S K F Başkanımız Sayın Ayşe Sarıkaya.
Merhabalar. Ee, evet.
Ama yeni başlıyor. Ben sana yeni başlıyorum.
Kura çekimimize hepiniz hoş geldiniz. Sayın e, Taban Birlikleri Başkanım, e, Antrenörler Derneği Başkan Vekilim, e, Sayın Saha Komiserleri Derneği Vekilim, Sayın İl Hakem Kurulu e, Vekilim ve Sayın Futbol İl Temsilcisi Yardımcım, değerli kulüp başkanlarım, değerli yönetim arkadaşlarım, e, değerli kulüp yöneticileri, değerli tertip komite üyelerim ve saygıdeğer basın.
Ben beraber sorarız.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada gerçekten bir yılın vermiş olduğu zorlu bir mücadelenin sonucunda Denizli'mizi temsil edecek, özellikle bölgesel amatör lige çıkacak ve ikinci playoff oynayacak takımlarımızı belirleme adına bir güzel playoff müsabakası yapmak için kura çekimindeyiz hepimiz de. Özellikle şunu belirtmek istiyorum, biliyorsunuz zorlu bir süreçti. İki yıldır beri pandemi nedeniyle mücadele edemediğimiz bir alanda bu yıl e, sağlıklı bir şekilde e, süper amatörü, özellikle Denizli Uğur Okulları süper amatörünü siz değerli başkanlarımla birlikte güzel bir mücadele verdik. E, ve gördüğüm şu ki bu e, bizim bir yıllık e, müsabakalara katılamadığımız süreçte kulüp başkanlarımız o kadar özverili, o kadar e, fedakarca, o kadar da e, katılımlı bir şekilde e, takımlarını hazırladılar ve müsabakalarda mücadele ettiler ki onları kutlamamak, onları gerçekten e, teşekkür etmemek elde değil. Çünkü Denizli'deki yıllardır beri süregelen ve bir de futbol yapılanmasıyla birlikte bir üst kat daha e, yapmış oldukları çabalarla e, arttırmış oldular. Gelecek sezonumuz e, Süper Amatör'de biliyorsunuz bu sene e, geçmiş dönemlerden olma on dört e, kulüp takımımız mücadele ederken bu sene yirmi beş takımımız mücadele etti. Buna rağmen çok kaliteli maçlar izledik. Çok kaliteli müsabakalar gördük. Çok kaliteli sporcularımızın yetiştiğini gördük. Bu anlamda kulüp başkanlarımızı gerçekten teşekkür etmek istiyorum. E, çok mücadele verdiler. Ve e, bunun sonucunda playoff'a e, müsabakalarına katılmaya hak kazandılar. E, her zaman gittiğimizde de ev sahipliği olarak da çok çok e, iyi, e, özellikle fair play çerçevesinde bir dostluk mücadelesi yaptılar. Gelen takımlarını çok iyi şekilde ağırlayarak onlarla birlikte kucaklaştılar, dost oldular, arkadaş oldular. Bunlardan da dolayı büyük bir yapılanmayla e, süper amatörümüzü büyük bir e, sevinç ve gururla bitirmiş oluyoruz. Ee, özellikle playoff maçlarından başlamadan önce.
Ve şunu da belirtmek istiyorum. Son e, playoff maçlarındaki yaşanan e, tabii ki e, bazı e, olaylar e, ve e, medyada e, paylaşılan durumlar var. Bu da e, özellikle siz e, kulüplerimizin müsabaka esnasında spor güvenliği açısından çok da önemli olduğu inancındayız. Bunun için sadece biz burada amatör spor kulüpleri olarak değil, Denizli'nin e, e, amirleri olarak Sayın Valimiz, Sayın e, Emniyet Amirimiz hepsi birlikte işbirliği içerisinde bu müsabakalarımızın e, sporcularımızın ve e, vatandaşlarımızın emniyeti açısından da çok önemli olduğunu vurgulayarak özellikle e, Sarayköy'deki yapılan Çivril ve Buldan e, müsabakası ile e, Akkonak Stadı'nda yapılan Kıralan ve Denizli Gücü maçlarının e, İl Spor Güvenliği Kurulu kararı ile e, seyircinin e, kapasitesinin en aza indirgenmesi gerektiğinin e, bir kararı alınmıştı. Bu karar ilk etapta yirmi kişilik bir e, deplasman seyircisi olarak kabul edilmişti. Biz tabii ki bunun e, özellikle amatör liglerde böyle bir yapılanmanın olmaması gerektiğini, çünkü e, seyirci kapasitesinin sınırlanmasının amatörde olmaması gerektiğini savunmamıza rağmen e, İl Spor Güvenlik Kurulu bunu en azından ellişer kişilik seyirci kapasitesiyle bunun uygulanabilirliğini bizim kanalımızla ve spor güvenliği kanalıyla tüm kulüplerin yöneticilerine ve kulüpteki e, antrenörlerine kadar e, İl Spor Güvenlik e, Kurulu tarafından ve bizim Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz tarafından kulüp yöneticilerine iletilmesine rağmen bu birazcık e, aşılmış oldu. Ama e, çok şükür ki müsabaka esnasında herhangi bir durumla karşılaşılmadı ve e, çıkan takımları da buradan tebrik ediyoruz. Ve bu yapacağımız playoff sürecinde de e, Sayın Valimiz ve e, Emniyet Amirimizin de görüşleri çerçevesinde özellikle spor güvenlik esasında seyirci kapasitesi anlamında ve e, gene gerekli tedbirler alınmasında çok da önemli kararlar alınacağını da bunu buradan da bilmenizi istiyorum. Çünkü e, her ne olursa olsun sizin başarınız başkaları tarafından gölgelenmemesi gerektiğini inananlardanız. Sağlıklı bir ortam içerisinde bu müsabakaların yürütülmesini istiyoruz. Bu nedenle sizlerden aynı dostluk ve fair play çerçevesinde tüm takımlarımızla ve özellikle e, seyircileriniz tarafından bunu daha hoş karşılayabilmek, daha kucaklayabilmek ve Denizli sporunu yakışır bir şekilde mücadele edeceğinize, bugüne kadar yaptığınız gibi bundan sonra da bu mücadeleyi yapacağınıza inanıyorum. Onun için şimdiden başarılar diliyorum. Hakikaten Denizli'mizi Bundan sonraki süreçlerde özellikle bölgesel amatör liglere çıkacak takımlarımızda daha nitelikli, daha böyle kapsamlı ve donanımlı bir takımla mücadele etmek Denizli'mizin gururu olacaktır. Sizin yapmış olduğunuz bu çalışma ve değer gerçekten ilimizdeki birinci amatörün yapılanmasında, U on sekizlerin yapılanmasında, U on altıların yapılanmasında, hatta alt liglerde, alt yapılarda bile yapılanmasında çok daha farklı enerji kattığınızı inanıyorum. Örnek olduğunuzu inanıyorum. Bu davranışlarla da birlikte hakikaten Denizli'de futbol farklı bir şekilde dillendirilmeye ve söylenmeye başladı. Ee, vermiş olduğunuz mücadele, özellikle kulüp yöneticilerimiz bu kadar maddi sıkıntılar içerisinde vermiş olduğu mücadeleye gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, dilerim güzel şeyler, sonuçlar elde ederiz. Buradan da tüm takımınıza özellikle şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu müsabakalarda bir kaybeden bir kazanan olacak. Aslında kaybedenlerin olmasını istemiyoruz. Fakat bir nevi de de süper amatörlükteki bundan sonraki kademe içerisinde daha sınırlı bir kulüple daha nitelikli, daha performansa dayalı, daha süper takımların yer aldığı bir kaliteli bir lig oluşturmaya çalışıyoruz. Ve baktığımız kadarıyla da şimdi şu ana kadar izlediğimiz kadarıyla da birinci amatörümüzdeki takımlarımızda da çok güzel, çok güzel yapılanmalara şahit olduk, gördük. Bu nedenle şu konuda rahatız. Gelecek yıl bu takımlarımız daha da güçlü olacak. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Eğer bizden tarafınıza talep ettiğiniz bir şey olursa biz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak her zaman sizlerleyiz. Bizim e, e, takımımız asla olamaz. Siz hepimiz bizim takımımızsınız ve bu anlamda her zaman, her şekilde, her an sizin yanınızdayız. Biz spor için varız, sizler de öylesiniz. Bunun inancıyla başarılar diliyorum. Hepinize hayırlı olsun diliyorum. Sağlıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, on yedi Ekim'de ligimiz başladı. Tam beş aylık bir süreç geçti. Başkanımın da dediği gibi çok kaliteli maçlar izledik. Ama şu bir gerçek ki çok kalitesiz maçlar da izledik. Çünkü şu da bir gerçek. Denizli e, Süper Amatör Küme yirmi beş takımı kaldırmıyor. E, pandemi nedeniyle belirli sebeplerden dolayı yirmi beş takıma çıkarıldı. Ama bu kademeli olarak önümüzdeki yıl yirmi takıma, diğer yılda eskisi gibi on dört takıma düşecek. Yani yirmi beş takımı e, bir hesap, basit bir hesap yaptığınız zaman yirmişer futbolcusu olsa beş yüz futbolcu yapar. Denizli'de Süper Amatör Lig'de oynayacak kalitede beş yüz tane oyuncu yok. Ee, Dediğim gibi kalitesiz maçlar da izledik. Ee, altı takımımız hak ettiniz, çalıştınız, ilkeleriniz vardı, prensipleriniz vardı, fedakarlık yaptınız ailelerinizden, eşinizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, şey maddi olarak fedakarlıklar yaptınız ve bugün buradasınız. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Şimdi on yedi Ekim, özür dilerim, e, yirmi yedi Mart Pazar günü, bu pazar playoff grubumuza başlıyoruz.
Bir dakika Levent Hocam, sözünüzü kesiyorum. Oraya gelmeden önce.
Hı hı.
Dokuz Konaklar Spor Kulübü Mustafa Doğan. Siz Doğan Seyfi'de bugüne kadar kaç tane amatör maç oynattınız?
Mustafa Bey, e, şimdi bir açıklama yapacağım. Biraz dinlerseniz e, hep beraber aynı e, fikir birliğine fikir birliğine varırız diye düşünüyorum.
Doğan Seyfi'ye playoff maçı veriyorsunuz.
Tamam? E, şimdi arkadaşlar normalde öngörü olarak biz ligin içinde playoff grubunu üç aylı iki gruba ayırıp e, tek devreli lig usulü oynatıp öyle öngörmekteydik.
Bekliyorum.
Ama siz kulüp yöneticileriyle yaptığımız görüşmelerde altı takımın tek devreli lig oynamasının daha sağlıklı olacağını, daha hakkaniyetli olacağını düşünüp bu şekilde bir karar verdik. Altı takım tek devreli lig usulü oynuyoruz. Bu konuda görüş, görüş ve önerisi olan var mı? Yok. Ee, yirmi yedi Mart Pazar günü, bu pazar başlıyoruz. Pazar, çarşamba, pazar, çarşamba, pazar. Ee, on Nisan Pazar günü Bal Ligi ile beraber müsabakalarımızı bitiriyoruz. Ee, biraz önce başkanın bahsettiği gibi bu özellikle Buldan Spor, Çivril Belediyespor maçından sonraki müsabakanın öncesi, müsabaka sırası ve sonrasındaki olaylar nedeniyle Vali Bey biraz e, sıkıntılı bir duruma düştü. Biz Akkonak, Server Gazi ve Şirinköy statlarında playoff maçları oynatmayı planladık. Bütün planımız onun üzerindeydi. Hatta bugün bu maçların sahalarını da belirleyecektik fikstür çekiminde. Ama e, iki gündür bize Şirinköy sahasında oynatmayın, Doğan Seyfi'de oynatın diye bir e, e, artık ne diyeyim öneri var. Orada oynanmasını istiyorlar. Çünkü Server Gazi sahasında seyirci yerleri ayrı, Akkonak sahasında ayrı, Şirinköy'de öyle bir bölüntü yok. Doğan Seyfi'de oynatırsanız emniyet açısından çok rahat olacak diyorlar. Vali Bey öyle istiyor, Emniyet Müdürü öyle istiyor. Ama Doğan Seyfi ile ilgili yazışmalarımız ve görüşmelerimiz başkanımız devam ediyor. Bu da kesin netlik kazanmadı. Dolayısıyla emniyet ve valilikle de görüşmelerimiz devam ediyor. Onun için sahaları belirlemeden fikstür çekimimizi yapacağız. E, bu, bu haftaki programa Doğan Seyfi Atlı Stadı diye yazmıştık. Onu değiştireceğiz veya orada oynanacak. E, ya bu bizim dışımızda gelişen bir olay. Valilik güvenlik önlemlerini Şirinköy sahasında alamayacağı için e, orada oynanmasını istiyor. Başka söyleyecek bir şey olan var mı bu konuda?
Pes. Başka bir şey demiyorum.
Hocam şimdi maçlar aynı gün oynanacak.
Aynı gün aynı saatte oynanacak.
Şimdi o zaman üç tane stat gerekmiyor ki bize zaten.
Neden?
Hayır yani e, maçları hep ayrı aynı statta oynatamıyoruz mu yani?
Aynı saatte başlayacak.
Hayır, iki maç olacak.
Üç maç.
Üç maç. Tamam.
Üç, üç maçımız var. Bu hafta sonraki maçlarımız on dört otuz, çarşamba maçlarımız on yedi. Haftaki pazar olan maçı Akkonak sahasında Bal Ligi <coughs> maçı olduğu için on yedi olarak düşündük. Ee, bu Doğan Seyfi Atlı Stadı dediğim gibi kesinleşmedi. Herhalde yarın kesinleşir. Onu da fikstürümüze ekleriz. Şimdi önce e, alfabetik sıraya göre kura çekim numarası çekiyoruz.
Levent Hocam, e, hafta içi olanlarda mesela saati on sekiz yapma şansımız.
Hava kararır.
İşte mesela hani Günler uzuyor artık yani mesela belki bir on on beş dakika falan şey olur.
bir aksilik olur. Bu günler uzuyor dediğim bu on üç günde bitecek bir şey ya.
Anladım da şimdi arkadaşlar genelde beşte
iki tane çarşamba maçı var. Bu kadar emek sarf etmişsiniz. Bu aşamaya gelmişsiniz. İki tane çarşamba maçı şeyinde de playoff gibi önemli bir grupta artık biraz daha fedakarlık yapılabilir diye düşünüyorum.
Yani
on yedi ile on sekiz arasında çok bir fark olmaz.
Yani işten çıkıştan dolayı.
Işıklandırma
İş çıkışı genelde beş beş buçuk oluyor ya. O yüzden.
Işıklandırmalar yetersiz abi de.
Işıklandırma isteyebilir, hava kapalı olabilir, o sıkıntı yaratabilir ya sonradan.
Evet.
Yani bunu öngörelim bu şekilde.
Hepsi yanmıyor. Hayır, yanmıyor.
Ee, Kura, kura çekim numarası çekeceğiz önce arkadaşlar.
yanmıyor, yanmıyor.
Ondan sonra tekrar kura çekimi çekeceğiz. Ee, biraz sonra arkadaşımız yansıtacak. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yanlış abi.
Başarılar diliyorum. Allah gönlünüze göre versin. Ee, birinci takımımız direkt e, Bal Ligi'ne çıkıyor. İkinci takımımız da bir aksilik olmazsa on yedi Nisan günü maçların bitiminden bir hafta sonra inşallah şehir stadında Serinhisarspor'la play-out maçı olacak. Tamam.
Yansıtacak yansıtacak.
Sino, ışıkları kapatırsın. Burası yan taraftan. Adil abi. Adil abi, oranın ışığı yan taraftaki konuya galiba. Sana zahmet abi.
Şey Mehmet Bey şurada ya. Buyurun.
Beyaz Belediyespor.
Buyurun buyurun. Geç geç buyurun buyurun. Şey,
Gel gel buraya otur. Gel abi gel. Gel abi gel.
Beyağaç Belediyespor altı kura çekim numarası.
Kura çekiyor numarası. Oraya yazmıyoruz.
Kalalım mı?
İçine koyacağım tek.
Beyağaç altı. Altıya
Buldan Belediyespor.
Oraya yazıyor. Şimdi ona göre kura çekimi ona göre çağıracağız.
Sen arkadaş.
Selim Başkan. üç. Toplar düşmesin alacağım. üç. Çam Belediyespor.
Ben onu geldim.
Şöyle çevirin hocam. Şöyle çevirin.
beş.
Çal.
Dokuz Kavaklar Spor.
İki.
iki. Kale Belediyespor.
Bir hocam.
Bir kale.
Kıralan Demirspor. O da dört.
Sen gene bak da. Hasan.
dört. Evet. Buyurun Kale Belediyespor. Evet, tekrardan hayırlı olsun.
Evet.
Beş.
Beş. Kaleye beş yazıyoruz.
Dokuz Kavaklar Spor.
Spor.
Neden bu kura çekimi de?
Buldan Belediyespor.
Dokuz Kavaklar Belediye. Çal Belediye yazdım.
Dokuz Kavaklar. Dokuz Kavaklar.
Tamam, bu Belediye nereden geldi?
Belediye sizden
Belediye nereden geldi?
Kıralan Demirspor.
Belediye oldu. Belediye oldu. Sokaklar Belediye Başkanı.
İki.
iki.
Ayhan'a yakışır zaten.
Belediye.
Bir dakika. Şey, e, önce Çal'dan sonra şey yok muydu? Buldan Spor
Dördüncü sırada benim
Buradan çektik.
çekti mi?
Çam Belediyespor.
Dört seçti. Bundan bir seçti.
Buldan.
Birinci, birincide üç, ikincide bir.
Tamam. Çal
Beyağaç.
Dokuz Kavaklar.
En sonu, en sonu dört oluyor.
Dört.
Dört kim?
Çayları.
Kenara gelin.
Ayrı yerlere koy.
Bir altı iki beş.
Oğlum kahve ikram etti.
Her şey suyla
Şurada hep.